Selamlar tatlışkolarım. Ben burada oturuyorsam ne demek? Anlatım videosu. <laughs> Kendimi alkışlayayım. Kimse beni alkışlamıyor. Bari ben kendimi <laughs> alkışlayayım. Evet, bugünkü konumuz umami. Burada şu soruyu sormamız gerekiyor. Tatlıyı biliyoruz, tuzluyu biliyoruz, acıyı biliyoruz, ekşiyi biliyoruz. Peki ya umami? <laughs> Şimdi umami e, Japonca'da lezzetli anlamına geliyor ve damakta yoğun doyurucu bir tat bırakıyor. İlk kez bin dokuz yüz sekiz yılında Japon bir <laughs> bilim adamı tarafından keşfedildi bu tat. Bazı yiyecekler umami etkisiyle yaptığınız yemekleri çok daha lezzetli hale getiriyor. Aslında birçoğunu şu anda mutfağımızda aktif bir şekilde kullanıyoruz ve hepimizin mutfağında muhakkak olan şeyler. Bunlara örnek vermek gerekirse domates, mantar, parmesan, işte, e, soya sosu, et suyu ve fermente yiyecekler gibi. Bu fermente dediğimiz şey, e, turşular. E, hepimizin mutfağında olan <laughs> turşular aslında birer umami lezzet. Yemeği yerken çok lezzetli ama nedenini açıklayamıyorum <laughs> diyorsanız muhtemelen, e, umami etkisindesiniz. Aslında birçoğumuza uzak gibi görünen ama hepimizin yakından tanıdığı lezzetler umami. E, sadece ismi birazcık farklı geldiği için muhtemelen çok daha farklı şeyler bekliyor insan. Ama hepimizin mutfağında olan ve yakından tanıdığımız lezzetler, umami lezzetler. Ee, şimdilik efendim videomuz burada sona eriyor. <laughs> Bu konuyu siz seçmiştiniz. Yine bir konu belirlemek istiyorsanız, şu gelsin diyorsanız aşağıda yorumlarda buluşalım. Hepinizi öptüm.